Sayın Bayraktutan.
Teşekkür ediyorum kıymetli başkanım. Artvinli Şavşat ilçesine bağlı Maden Bazgiret köyünde yeniden başlatılmak istenen madencilik faaliyetleri hakkında birçok açıklama ve toplantı gerçekleştirilmiştir. Bölge halkının, köylülerin ve çevre örgütlerinin yoğun tepkisine neden olan Artvin halkında infiale yol açan maden faaliyetlerinin hem doğaya hem de bölgenin sosyal yaşamına büyük zarar vereceği defalarca vurgulanmıştır. Bazgiret, Cancir Yaylası ve Çermik Mahallemiz Karçalk mevkilerinde yapılacak herhangi bir maden faaliyetinin köydeki ve yaylalardaki sağlıklı suyun ve havanın kirlenmesine, yaşam alanlarının, hayvancılığın, organik tarımsal üretimin, arıcılığın, turizmin bitmesine, ahşap mimarinin zarar görmesine, doğa ve ekosistemin bozulmasına sebebiyet vereceği dile getirilmektedir. Maden Bazgiret köyünde yapılması planlanan maden faaliyetlerinin detaylarıyla incelenmesi, çevreye, doğaya, bölge insanına vereceği zararların ortaya konularak Artvin halkında infiale neden olan faaliyetlerin sonlandırılması gerekmektedir. Yüce Meclis'ten bütün kamuoyuna saygıyla arz ediyorum.